Efendim, kripto para piyasasında yaşanan gelişmeleri konuşacağız. Kripto para uzmanı Helin Çelik bizlerle beraber piyasa saatinde. Helin Hanım merhabalar, hoş geldiniz, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar olsun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Şimdi özellikle hafta sonu Amerikan Başkan Adayı Trump'a gerçekleştirilen suikast girişimini takip ettik. Sonrasında doların güçlendiği bir tablo ama Bitcoin'de de keskin bir yükseliş yaşandı. %8'i aşan yükselişlerle 62 bin doların üzerinde fiyatlamalar ki yılbaşından bu yana değer kazançlarının %47'yi aştığı bir tabloyu da görüyoruz. Özellikle Başkan Adayı Trump'ı konuşurken kripto para ekosistemini destekleyen ekosistem dostu mesajlarıyla tanıyor piyasa. Dolayısıyla Trump'ın kazanma ihtimalini eğer fiyatlıyorsa Bitcoin cephesinde durum neye işaret edecek bundan sonra? Bu yükselişi nasıl okumak lazım? Ne dersiniz?
Evet, hem aslında Trump'ın kazanma ihtimalini hem de başarısız suikast girişimini çift etkiyle fiyatladı diyebiliriz. Bitcoin 65 bin seviyelerini test etmesinin ardından şu an itibariyle bir miktar kar realizasyonuyla karşı karşıya. Aslında özellikle dün ve önceki gün güzel bir hareketlilik yakalandı ve yine dün rally'nin bu kadar, bu Trump rallisi diyebiliriz buna. Trump rallisinin bu kadar uzun soluklu bir yükselişe imza atmasının altında Powell'ın yapmış olduğu açıklamalar da mevcut. Çünkü Powell eski başkanın daha fazla yara almamasına ya da durumunun iyi olmasına sevindim gibi dostane, ılımlı ve ileriye dönük biraz daha sakinleştirici bir mesaj yayınladı ve böylelikle piyasadaki yükseliş devam etmiş oldu. 65 bin dolar seviyelerinden ne zaman ve neden geri çekilmeye başladı diyecek olursak yine bu sabah saatlerinde Mt. Gox cüzdanı olarak etiketlenen bir cüzdanda 0.021 adetlik BTC'nin yaklaşık olarak 1000 dolara tekabül ediyor. Başka bir cüzdana transfer edilmesi piyasada biraz daha satış baskısını tetikledi diyebiliriz. Yine özellikle 60 bin dolar üzerine çıktığımız vakitte madencilerin satma eğiliminin olduğunu söylememiz mümkün. Özellikle 14 Temmuz'dan itibaren madenciler Bitcoin'in 60 binin üzerine test etmesiyle birlikte 60.800'lerden sonra hızlanmak kaydıyla rezervlerini satmaya başladığını söyleyebiliriz. Burada da tabii son zamanlarda fiyat düşüşüyle birlikte madencinin üretim maliyetini karşılamakta güçlük çektiği biliniyor. Dolayısıyla 60 binin üzerinde biraz daha kendilerine kurtarma potansiyeli yüksekti ve biz bu senaryoda borsa rezervleri dip seviyelerde olmasına rağmen 65 bin seviyelerine kadar anca gidebildiğini gözlemliyoruz Bitcoin'in ve etki olarak da hem Mt. Gox cüzdanlarının hareketliliğinin artması, acaba bunlar test amaçlı mı yapılıyor ki test amaçlı yapılıyor ve sonrasında hızlı bir şekilde bakiyeler ne zaman aktarılacak sorunsalı Ve madenci satışları şu an itibariyle Bitcoin'i 62.680 seviyelerine kadar geriletmiş vaziyette. 62 binler aşağıda önemli destek noktası. Özellikle Mt. Gox paniği devam ederse ve buradan negatif ayrışırsa tekrar 60 bin seviyelerine geri dönebilir Bitcoin. Ancak genel itibariyle baktığımız zaman Trump rallisinden önce geçtiğimiz hafta açıklanan ve soğumaya başlayan enflasyon verileri piyasada önemli bir katalizör oldu. Aslında hem Trump'ın başarısız suikast girişimi hem de soğumaya başlayan enflasyon verilerinin FED faiz indirimini tetikleyeceği düşüncesi iki etkiyle birleşince hem Alman hükümetinin yaptığı satışları hem de Mt. Gox meselesini biraz daha sönümlendirmişti. Ancak yeni haftada beklentiler gerçekleşti, karlar alındı. Kar realizasyonu aşamasında tekrar Mt. Gox hareketliliği piyasada şu an itibariyle bir tedirginlik yaratıyor. O yüzden 62 bin, 60 bin bandını aşağıda yatırımcı dikkatle takip etmeli.
Şimdi özellikle bu yıl en fazla konuştuğumuz başlıklardan biri de Bitcoin ETF'leriydi ve Bitcoin ETF'lerine olan yatırımın yine son dönemde çok hızlı bir şekilde arttığı görülüyor. Hatta ETF'lere bakıyoruz. ETF'ler son 7 günde yaklaşık 1,5 milyar dolar toplamışlar. Ciddi bir orandan bahsediyoruz. Yapılan ekstra yatırımlarla birlikte Bitcoin ETF'lerine pozitif şekilde ilerleme karşımızda ama bir de son dönemde gündemimizde Ethereum ETF süreci var. Orada acaba son tarih 23 Temmuz için kurumlardan konuya ilişkin gelen açıklamalar da vardı. Ethereum tarafında ETF sürecinin de yine fiyatlamalar üzerinde olumlu bir etki yarattığını görür müyüz? Neler bekliyorsunuz burada?
Evet, özellikle geçtiğimiz haftalarda Bitcoin'in tekrar 70 bin seviyesine çıkmasında önemli yardımı olmuştu Ethereum ETF'lerinin ve onaylanma sürecinin. Ethereum ETF'leri onaylanırken evet piyasada güzel bir heyecan vardı, güzel bir öncü yükselişe destek olmuştu. Ancak şu an işleme açılma arifesinde biz aynı heyecanı yatırımcıda göremiyoruz. Çünkü burada donelerimiz artık çok farklı. Tabii Ethereum çok değerli bir altcoin. Tabanı olsun, yaptığı yeni projeler olsun, piyasaya kazandırdıkları olsun, öncü coinlerden bir tanesi. Ancak işleme açılma aşamasında beklendiği kadar büyük bir rally yaratmayabilir. Çünkü neden? Piyasada hem Mt. Gox meselesi var ki bunun çözülmesi gerekiyor. Çünkü 8.8 milyar dolarlık bir bakiyeden bahsediyoruz ve müşterilere bu para bu bakiye gönderildikten sonra müşterilerin aksiyonunun ne olacağını piyasa kestiremiyor şu an itibariyle. Bir iyi haber, rezervler dip seviyesinde, yani borsaların içerisinde bulunan Bitcoin sayısı bir hayli düşük tarihi dip seviyelerde. Eğer güzel bir talep yakalanabilirse evet yukarı yönlü hareketlilik desteklenecektir. Tekrar Ethereum ETF'ine ve işleme açılma süresine dönecek olursam 18 Temmuz'dan sonra her an işlemlerin açılması Söz konusu olabilir. Burada da genel kanı 23 Temmuz'da özellikle pazartesi günü piyasa kapandıktan sonra belki de işlemlerin açılma ihtimalini değerlendiriyor piyasa. Bu tarihe yaklaştığımız vakitte eğer her şey normalse, bu her şeyi biraz açalım. İşte Mt. Gox paniği biraz sönümlendiyse, Trump ihtimalleri zaten artık hani kazanacak gözüyle bakıyor piyasa ve özellikle kripto para piyasasını Trump'ın destekliyor olması belli bir seviyeye çıkmamız için önemli bir döngü, önemli bir nokta ve ABD'deki yasaların yumuşaması, SEC içerisindeki bakış açısının biraz daha yumuşaması için Trump'ın gelmesinin şart olduğunu düşünüyor piyasa. Çünkü Biden yönetimiyle aslında hem yatırımcılar hem de iş insanları belli bir seviyeye gelemedi. Geçtiğimiz hafta yaptıkları toplantıda da bunu gördük. Hem kripto liderleri hem de önde gelen iş insanları Biden yönetiminin politikalarından rahatsız. Özellikle kripto para piyasasında işlerin kötüye gitmesine sebebiyet verdikleri için danışmana iletilen notlar var piyasaya yansıyan. Ve dolayısıyla bu rahatsızlık ortamı içerisinde, süreç içerisinde ABD'deki bakış açısından biraz yumuşayacağını düşünüyorum. Ama ETF'lere giderken, Ethereum ETF'leri işleme açılırken bu sırada bir dengeyi kurmuş olmamız gerekiyor ki bu ETF heyecanı biraz daha piyasayı taşıyabilsin. Diğer taraftan aynı Bitcoin ETF'lerinin işleme açıldığı günkü gibi bir kar realizasyonu aşaması gelebilir. Bu da piyasada haber etkisi gerçekleştikten sonra haberi sat şeklinde yorumlanan bir sürece maruz kalmamızdan kaynaklanıyor açıkçası. Dolayısıyla kar realizasyonlarıyla birlikte hem öncelikli olarak Ethereum olmak üzere kripto para piyasasının genelinde yine bir kar realizasyonu aşaması görürüz. Ethereum için öne çıkan seviyelere gelecek olursak burada 3500-4000 bant aralığı çok kritik ve bu bölgede çok fazla tutunamadığını gözlemliyoruz özellikle son dönemlerde. 3500'ü bu Trump rallisiyle birlikte zorladı. Ancak gelen kar realizasyonlarıyla tekrar yönünü 3100-3000 bant aralığına çevirebilir. Buradaki satış baskısının boyutuna bağlı olarak. Önemli olan Ethereum'un 3000'in üzerinde kalıcı olması aşağıda yaşayacağımız senaryoda. Zaman zaman 2800 seviyelerine anlık olarak sarkıp toparlayabiliyor. Ancak artık süreç ilerledikçe, trend yukarı gitmeye başladıkça, trend çizgileri artık yukarı taşındıkça 3000'in altındaki seviyeler satış baskısının daha da tetiklenmesine neden olabilecek bant aralıkları olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla Ethereum ETF'lerinin işleme açılma durumundan sonra Ethereum yatırımcısının bir miktar korunaklı bölgeye geçmesinde fayda görüyorum. Daha aşağıdan maliyetlenmek için, çünkü tam o aşamada belki bir fırsat yakalayabilir. Peki sonraki süreçte ETF'ler tıpkı Bitcoin'i nasıl besliyorsa Ethereum fiyatına da katkı sağlayacaktır. Bu noktada piyasanın yönünü belirleyecek önemli noktalardan biri haline geliyor açıkçası. Çünkü Ethereum De tıpkı Bitcoin'deki girişler gibi Bitcoin girişleri fazla olduğu zaman piyasa yükselmeye devam ediyor. Eğer ETF'lere giriş zayıfsa Bitcoin'de çekimsel bir fiyatlama, kırılgan bir fiyatlama ve belki de satış baskısının gelmesine sebebiyet verebiliyor. Ethereum'da da benzer hikayeyi göreceğiz. Ama totaline baktığımız zaman genele yayılacak olursak eğer FED Eylül'de faiz indirimi yoluna gidecektir. Buradaki ihtimaller FED izleme aracına göre %86 oranını bulmuş vaziyette. Özellikle geçtiğimiz hafta aylık bazda açıklanan negatif enflasyon oranı bize enflasyonun biraz daha soğumaya başladığını işaret ediyor ve Biden yönetimine karşı tedirginlikler biraz daha üst seviyeye çıktığı için en azından bu yönetim altında FED de faiz indirimi yapma gereksinimi duyacaktır. Eğer Eylül'de faiz indirimi gelirse riskli varlıklar da primli ilerleyecektir. Dolayısıyla ETF yatırımcısı da geleneksel kemik yatırımcı da para bolluğu yaşanmaya başladığı anda alternatif bir yatırım aracı, yatırım ürünü aradığı zaman kripto para piyasasına da yüzünü dönebiliyor. Bu yüzünü dönme ve alternatif arayışı içerisinde Bitcoin ve Ethereum ön plana çıkacaktır. Aslında biz bu takriben 10 günlük süreci atlattıktan sonra işimiz biraz daha net diyebiliriz kripto kanadında ve yükseliş için uygun zemin oluştuğu takdirde ETF piyasası tabii ki kripto para piyasasını bekleyen önemli etkenlerden biri haline gelecektir.
Şimdi son olarak Türkiye'de kripto para yasasını da sorayım. Orada çünkü son atılan adımlar da önemliydi. Yetkinin SPK'ya verildiğini gördük. Neler takip ettik orada?
Evet, bizim için çok önemli olan bir yasaydı. Dünya genelinde de hem ılımlı hem de çerçeve koyucu olarak ön plana çıkabilen bir yasa türü. Şimdi bu yasada yatırımcının en çok merak ettiği şey vergiydi. Verginin bu dilimde artık devrede olmadığını, işlem vergisinden vazgeçildiğini Sayın Mehmet Şimşek açıkladı sebepleriyle birlikte. Özellikle %40 oranında işlemlerin farklı boyutlarda olduğunu, incelenmesi gerektiğini ve borsa yatırımcısıyla birlikte bunu bir sonraki pakete bıraktığını iletti. Dolayısıyla bu piyasada ılımlı karşılandı yatırımcı kanadında. Ama bu yasanın asıl olarak kurumlara ve iç düzenlemeye, iç işleyişlere, piyasadaki genel çerçevenin oluşturulması için önemli sayılabilecek noktalara geldiğini söyleyebiliriz. Yani hem SPK'ya hem TÜBİTAK'a verilen yetkiler, kripto para piyasasındaki token süreçlerinin Bir kontrol altına alındığı, işlemlerin bakıldığı, kara para aklama ve terör finansmanının önüne geçilmek için adımların atıldığı bir yasaydı. Maddelerin içeriğine baktığımız zaman da kritik hamlelerin geldiğini söyleyebiliriz.
Evet.
Bundan sonra firmalar hayatına devam etmek için kurallara uymak durumunda kalacak ve yatırımcı bu noktada biraz daha rahat nefes alacak diyebiliriz.
Evet.
Özellikle token süreçlerinde ve piyasa içerisindeki fiyatların serbest bir şekilde dolaşmasına, piyasa bozucu eylemlerin yasak olması kritik olan maddelerden bir tanesiydi.
Evet. Helin Hanım, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlar için. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim Gözde Hanım. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Efendim, Helin Çelik bizlerleydi ve veda ediyoruz piyasa saatine ama sırada Avrupa piyasası.